gıda kolyesini dağıtırken oradan camı açan bir teyzemiz dedi ki şurada Bodrum'da bir teyze var yaşlı 70-80 yaşında onun da durumu çok kötü çoluk çocuğu da yok ona bir bakar mısınız? Verdiğim cevap şu oldu dedim ki bu sahili getirmişiz güzel ablam bunları dağıtalım sahiplerine bir dahaki geldiğimizde on teyzeye de bakalım. Ya dedi lütfen ne olur dedi. Allah razı için bakın dedi. Onun durumu çok kötü. Kıramadım bu sefer dedim. iyi gelmişken bakalım ama gene de ona bir yardım yapma niyetim yok. Allah biliyor. Çünkü sahili getirmişim. O insanlara da haber vermişim. Ben size erzak kolisi getireceğim inşallah. Sıkıntılarınızı azaltacağım diye. İndik bodrum bir kat. Kapıyı dövdüm. Belli iki kat. Yaklaşık 70 Belki daha fazla varında yaşlı bir teyze. Kapıyı açtı. Buyur oğlum. Teyzeciğim nasılsın? Ne var ne yok? İyi misin? Sağlığın, sıhhatin nasıl bir ihtiyacın var mı dedim. Öyle kafasını kaldırıp baktı. Oğlum ben seni tanıyamadım dedi. Sen kimsin? Varsa ki senin oğlunum. Sen de benim annemsin dedim. Hatırını sormaya geldim. Sen benim oğlum olamazsın dedi. Niye teyze dedi? Benim oğlumsan, neredesin bugüne kadar? Niye gelip beni sormadın dedi? Niye sormadın ben? Bu nasıl evlatlık? Sen ben nasıl sormazsın? Ben o an zaten yıkılmıştım. Yıkılmıştım. Teyzeye verecek cevabım yoktu. Tamam, çok özür diliyorum. Hakkını helal et. Hata benim. Ben evlatlık edemedim. Senin gibi annenin gelip hatırını soramadım. Lütfen bir ihtiyacın var mı? Barışalım, ver elini öpeyim. Elini öptüm. Bir ihtiyacın da var mı dedim. Dedi ki evladım, gir bak mutfağıma. Bir avuç bulgurdan başka hiçbir şey yok, bir çöp yok. Komşular dedi verirse o gün tokum, vermezse açım. Ve ben üç gündür suyla oruç tutuyorum. Bugün üçüncü gün. Ve biliyor musun dedi. Ben dün akşam Allah'la pazarlık ettim. Ya yarın akşama kadar bana bir şey gönderirsin veya ben bir daha senin için oruç tutmayacağım dedi. Ben bittim o. Bittim. Biz nasıl insandık? Biz nasıl evlattık? Biz dinimizin bize yüklemiş olduğu inancımızın bize yüklemiş olduğu bu sorumluluğu nasıl yerine getiremedik? Bu insanları niçin arayıp bulmadık? Bittik ve ben koştuğum arabadan çuvalı kaptığım gibi işte Allah senin istediğini gönderdi anneciğim dedi. Verdim ve biz ondan sonra onunla anne oğul olduk. Bir süre yardım ettik tabii onun tüm ihtiyaçlarını karşıladık ama ondan sonra Rabbim emanetini aldı, o Rabbine kavuştu, pazarlık etti, Allah'ına kavuştu. Ve ben ondaki o iman, ondaki teslimiyet, ondaki samimiyet bizi hakikaten yüreğimizden